Cumartesi sabahı Salih ve Mert araştırma ödevi olan haritayı incelemeye başladılar. Okulun yanındaki küçük ormanlık alanı gösteriyordu. Gizemli meşe, yayvan taş ve uçurum dibi işaretler vardı. "Hazır mısın?" dedi Salih. Mert gülümsedi. "Söz verdim. Bu haritayla yön bulmayı kesin öğreneceğiz." İkili ormana vardığında ilk işaretleri aramaya başladılar. Meşe ağacı, taş, her şey tam yerindeydi. Ama rüzgar aniden haritayı kaptı ve havaya savurdu. "Harita gidiyor!" diye bağırdı Salih. Mert arkasından koştu ama rüzgar daha hızlıydı. Harita bir çalının arkasına düştü ama çalının altı çamurla doluydu. Mert durakladı. "Of, kıyafetlerimiz mahvolacak." Salih gözlerini kıstı. "Ama söz verdik, yön bulmayı öğrenecektik." O sırada Nurullah Bey elinde termosla yanlarına geldi. "Bakıyorum iz sürücüler görev başında," dedi gülümseyerek. Durumu anlattılar. Nurullah eğilerek çamurlu yere baktı. "Harita orada ama siz daha büyük bir haritayı gözden kaçırıyorsunuz." İkili şaşırdı. "Ne demek istiyorsun?" Nurullah gökyüzünü işaret etti. "Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Şu an sağınızda, yani burası doğu. Arkanız batı." Sonra parmağıyla gökyüzündeki bir yıldıza yöneldi. "Ve şu sabit yıldız, kutup yıldızı. O her zaman kuzeyi gösterir." Salih başını kaldırdı. "Demek yön bulmak için sadece haritaya değil, gökyüzüne de bakabiliriz." Mert ellerini cebine koydu. "Peki ama harita çamurun içinde kaldı." Salih bir an durdu. Sonra eğildi, kollarını sıvayıp çamura daldı. "Yardım etmekten kaçınmayız, birlikten kuvvet doğar," dedi. Mert de eğildi. İkisi birlikte haritayı kurtardılar. Nurullah Bey göz kırptı. "Sözünüzü tuttunuz. Artık yönünüz belli. Doğruya giden yol." Akşam eve dönerken Salih gökyüzüne baktı. "Bir gün gerçekten kaybolursak, biliyorum ki yönümüz hep doğru kalacak. Verdiğimiz sözü tutacak ve yardımlaşmaktan geri durmayacağız."